Ulan! Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. İkinci Dünya Savaşı moduna hoş geldiniz. Warband'da bir ilk yapıyorum ve kanalda ilk kez bir İkinci Dünya Savaşı modu oynayacağız. Nasıl olur da Orta Çağ oyununa İkinci Dünya Savaşı modu yüklenebilir? Bunu göreceğiz. Başarılı yapmışlar mı, yapmamışlar mı? Oyunda Nazileri temsil eden devlet var, Sovyetleri temsil eden devlet var, Faşist İtalya'yı temsil eden devlet var. Hepsini göreceğiz ve her zaman gibi açıklama kısmından modu indirebilirsiniz. Mafya mı olalım ya? Tam babamız bir mafya olsun. Bu arada aşağıdaki katıl tuşundan üye olup destek olabilirsiniz. Bununla ilgili video çekmiyorum. Hani biraz üye olun da video çekmeyeyim. Yoksa katıla özel video çekmek zorunda kalacağım. Hayatımızın erken zamanlarında ne olalım? Bir politikacının sekreteri olalım, tamam. Üniversitede öğrenci olalım. Beni bu macera iten para güç hırsı olsun. Tamam, maceramıza başlayalım. Buradan tüfeklere yardıralım. Adımız ikinci Dünya Savaşı'nda da şöyle bir bıyık. Nasıl? Bence gayet hoş. Swayze Reich diyorum ve oyuna başlıyorum. Burada bizim görüşümüzü soruyor. Görüşsüz mü olsak ya? Evet, faşo olalım, tamam. Oyunun hikayesinden bahsetmem gerekirse, bu arada bahsetmeden önce şöyle bir etrafı size göstereyim. Şu güzelliğe bakar mısınız? Bak nasıl güzel yapmışlar. Bak burada ne var? Aha, banlanmayalım. Adını söyleyemiyorum artık, her yerden banlıyorlar. Instagram'da tarih sayfamdan, Furber'dan sürekli bir erişim engeli geliyor. Hani tövbe haşa Allah gibi korkuyorlar herhalde Hitler'den veya o görüşten. Lan arkamdaymışsın sen. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
ونعيش حياتي ناخد أنا.
Şöyle bir poz vereyim. Ya poz verecektim. Arkadan da bir komünik marşı mı çalıyor? Bana mı öyle geliyor? Şöyle emanetle göstereyim. Şöyle bir poz verelim abi. Enver Paşa'nın böyle bir pozu vardı. Çok güzeldi ya. Şöyle bir poz verelim. Piu! Şu güzelliğe bakar mısın? Bu mod indirilmez mi? Bannerlord çıkıyor mu ki onu geç. Hikaye. Ne Bannerlord? Fıstık gibi mod abi. Aşağıda indirirsiniz. Türkçe yaması var mı yok mu bilmiyorum. Buradan inşallah banlanmayız. Şöyle inadına göstereyim. Burada bir Prusya bayrağı galiba bu. Kara Kartal. Buraya geldiğimizde ben bunu niye gösteriyorum? Şöyle etrafı göstereyim değişenleri. Mobilyada bir değişim var. Şurada güzel bir harita, harita eşliğinde bir kahve etmemiş iki kahve içiyor ve kitap okuyor abimiz. Tamam, seninle bir konuşalım. Yapma. Yapma, o zehri verme. Verdi değil mi? Yine beş. Allah belanı versin. Yine kardeş görevi. İkinci Dünya Savaşı'nda da kardeş <laughs> görevimizi aldık. Olmuyor abi. Kardeş görevi olmaz. Führer Kamstein. <laughs> Evet. Gerçek karakterlerin hepsinin adı değiştirilmiş. Şimdi de Nazilerin başkentine doğru gidiyoruz. Evet, girer girmez bizi işte gördüğünüz gibi Naziler karşılıyor. Armalarına hastayım. Armalarının güzelliğine bakar mısın? Gördüğünüz gibi giriş değiştirilmiş. Burada bu İncil Arva şekli mi değiştirmiş? Bu kim lan? Evet, burada taktikleri görüyoruz Nazilerin. Burada her yerde kendi <laughs> fotoğrafı var.
Evet Führer, evet. Karşınızda Adolf Hitler. O ne lan? Svastika'yı görüyoruz. Selam abi. Gerçekten Yalibe'nin vergisini mi al diyor bana? Gerçekten mi? Bu mu görev? Suikast falan bekliyordum ben ama. Republica Socialista de San Guevara. Niye peki Sovyetlerle savaşan değilsiniz? Neyse. Oyunun konusu bin dokuz yüz yirmi üçte geçiyor aslında. Evet, şaşırabilirsiniz. bin dokuz yüz yirmi üçte geçiyor. Yani öyle yapmışlar. Aslında bin dokuz yüz yirmi üçte Naziler başta değildi. Biliyorsun bin dokuz yüz otuz üçte başa geliyorlar. otuz dörtte Hindenburg'un ölümüyle tam anlamıyla başa geçiyorlar. yirmi üçte bir müttefikleri Mussolini var aslında başta. Sovyetlerde devrim yeni yapılmış durumda. Şöyle etrafı size biraz göstereyim diyorum. Berlin'i temsilen böyle yapmışlar abi. Burada bir katedral görüyorsunuz. Yüksek binalar görüyorsunuz. Yani şehri baştan yapmışlar. Gerçekten baştan yapmışlar. Hoş toplar var burada. Güzel bir şehir yapısı. Halkın üstü başı değiştirilmiş. Ben beğendim. Ben şehrin yapısını beğendim. Han'a gidelim. Han'da ne gibi değişiklikler var? Normal diyelim. Normal diyelim abi. Sen gel birliğime. Ne olur ne olmaz bir birliğimde kalın siz. Şimdi asıl muhabbet şu. Kıyafetler, silahlar ne? Deli gibi para basacağım ve size silahların işlevini göstereceğim. Bu kılıcı at bir kere. Lan A K çakması var burada. Bomba alayım abi. <laughs> Dur ya da neyse. Abi bu çok güzel. Sniper. Sniper varmış. Sniper denemek istiyorum ben. Kalsın. Onun dışında taramalı da alacağım. Merak ediyorum. Parabellum modundan biraz oynamıştık ama burada nasıl bir işlevi olacak merak ediyorum. Şurada bir Alman zırhı almak istiyorum üstüme. Gerilla miğferi alacağım. Biraz da komünik olalım. İsviçre zaten bildiğiniz gibi ne birinci Dünya Savaşı ne ikinci Dünya Savaşı'nda etkin değil. Girmiyor abi. Müthiş bir konum var gerçekten. Adamlar konumları sayesinde yırtıyor her seferinde. At. At var mı abi? Benim at iyi. Benim at iyi, tamam. Trenle bir yerden bir yere gidebiliyorsunuz. Mesela buradan Dirim'e gidelim. Götür abi bizi. Tamam, seksen dört dinarı verdik. Götür bizi. Bak gördüğünüz gibi trenle bizi Dirim'e götürecekler. Stalin adı da Joseph'li bir şeydi. Orijinal adı. Acaba <laughs> Stalin mi oyundaki bilmiyorum. Bakacağız. Evet, öğreneceğiz. Komüniklerin topraklarına geldik. Lenin heykelini görüyoruz. Orakla çekiç var. Büyük bir kızıl yıldız. Ve büyük ihtimal Stalin. Stalin'e <laughs> benziyor mu? Bakın inceleyin abi yavaştan. Evet, burada da gaz maskesiyle bir komünik asker bekliyor. Savaş planlarını görüyoruz. El bombası da bırakmışlar buraya. Yani Nazilerden bir fark yok bence. Diktatör diktatördür abi. Ve hemen güzel bir heykelcik. Evet, Lenin'i görüyorsunuz. Abi Stalin bu ya. Değil mi? Tipini. Gökdağ Hanım, evet. Siz kimle savaş halindesiniz? Siz maşallah. Rodoklar İtalyanlar olmuş durumda. Mussolini olmuş durumda. Ona da bakacağız. Faşist İtalya'ya. Bundan mı görev istesek? Bu görev vermiyor bak.
Vermiyor. Ben bunu atar mı yaptım biraz önce? Moskova'nın içine bakalım. Temsili Moskova'nın abi. Güzel. Ya ben hoşuma gitti. Şöyle de bir poz vereyim mi? Burada gördüğünüz gibi her yerde farklı pozlarla <laughs> Stalin'in fotoğrafları var. Maşallah çok güzel. Burada devasa bir Lenin heykeli. Burada bir saat kulesi. Zaten Moskova'nın simgesi bu, biliyorsunuz. Burada yine bir küçük Lenin heykeli görüyoruz. Evet, şehirden insan manzaraları bu şekilde. Bakalım burada neler varmış. Burada da yine farklı tüfekleri, sniperları, taramalı tüfekleri görebiliyorsunuz abi. Hem balta hem silah. Enteresan, bu bizde kalsın ya, bir bakarız. En kötü yayında falan deneriz yani. Zırhlara geldiğimizde de burada yine farklı zırhlar görüyorsunuz. Zırhların hepsini göstermeyeceğim. Modu indirip siz kendiniz bakabilirsiniz abi. Ben böyle en merak edilen şehirleri ve en merak edilen tipleri bir göstereyim dedim. Evet, Mussolini'ni de buldum. Buldum, Mussolini'ni de buldum. Bakalım o nasıl bir görev verecek bana. O da diyor ki al şunu diyor. Git diyor şu adama ver diyor. Tamam. Mussolini de bu şekilde, onu da görmüş olduk. İtalyanların kalesini görelim. İtalyanların kalesinde bir değişiklik yok. Askerlerine değişiklik var. Birinci Dünya Savaşı askeri bir giyinmişler. Zaten İkinci Dünya Savaşı'na hiçbir katkıları yok. Birinci Dünya Savaşı'nda da çok bir katkıları yoktu. Ona rağmen bize toprak vermediniz, bize vaat ettiğinizi vermediniz falan diye ağlamışlardı. İkinci Dünya Savaşı'na giriş nedenlerinden biriydi. Böyle bak, üstüm başım çok kaliteli, çok güzel. Gerilla miğferini bir taktım komüniklerin. Abi kötünün karizması gerçekten doğru ya. Burası da temsili Roma arkadaşlar. Bu şekilde. Yani Roma bu şekilde. Tabi detaylı gezersek burada bir katedral var. Detaylı gezersek bence güzel şehir olduğunu düşünüyorum ben içinde. Artık siz modu indirip kendiniz bakabilirsiniz. Yani bazı yerler değiştirilmemiş ama değiştirilen yerler gayet güzel gözüküyor bence. A K'mle de sıkayım. A K ile bu şekilde, evet. Şöyle A K'yi alayım ben elime. Gördüğünüz gibi imleç alabiliyoruz, tamam. Hanlarına geldik. Tamam, korsan milis gel sen buraya. Kaiser Wilhelm mi? Dayı. Dayı sen ne yapıyorsun ya? Kutsal Swadian Empire. Tamam abi gel. Katıl bana hadi, seviyorum seni. Asker alsak yirmi dokuz Rodok. Lan İtalyan askeri aldık, yandık. Yandık abi. Tamam, ordu yok oldu anasını satayım. Dandik ya, yirmi dokuz tane geldi anasını satayım. Çöp ya anasını. Nazi askerleri neye dönüşüyor onu görelim bir. Onun bir incelemesini yapmış olalım. Nazi askerleri Swazi Commandant yapalım. Herhalde en son S S'e mi çeviriyorlar, ne yapıyorlar? Bu da komüniklerin. Komüniklerinkini de yapalım. Evet, bir tam bir Sovyet komutanı oldu bu. Kaiser Wilhelm'de görüntüde. Tank falan var mı oyunda ya? Bilenler var mı? Ben hiç görmedim de. Evet, Swazi'ye geldik ve yine çok güzel bir görüntü. Gerçekten şeyleri güzel yapmışlar. Bir de Çin komünistlerini göstermek istiyorum. İçlerinde Moğollar da var. Büyük olasılıkla bizim Türkler de vardır. Aslında Türkistan lejyonlarını göstermemişler mi? Onu bilmiyorum. Buraya geldiğimizde Çin komünikleri. Evet. Burada Mao'yu mu yapmaya çalışmışlar? Mao aslında kırk beşte göreve gelmişti ama Lenin'in heykeli var. Bilmiyorum, Mao'yu mu yapmaya çalışmışlar? Sonuçta alternatif dönemi olduğu için kırk beşte geçse de başa koyabilirler. Şehre bakalım. Kerklerin yerine yapılmış Çinler, onu da söyleyeyim. Dar sokaklar görürüz, yine Lenin heykeli. Bu şekilde. Bunlar ne? Sarayint Islamic Confederation. Evet, şurada güzel bir cami görüyoruz. Ama askerler... Aa, bunlar nasıl Sarayintli? Kalpak falan takıyor bunlar. Ay yıldızı falan. Bunlar bizim mi acaba ya? Bizimkiler olabilir mi bunlar? Sarayintler kimi temsil ediyor? Bunu bir şey yapalım, öğrenelim. Sarayint Arif mi? La yine bizi Arap mı yapmışlar ya? Yine mi Arap yapmışlar bizi? Ne diyorsun, şu V'gilere saldırayım mı? Hadi Kızıllara saldıralım. Faşo Gökdağ mı? Komünik Tovarişiş Lenik mi? Kardeş savaşacaksın. Teslim ol ya da öl. Hadi bakalım, Allah'a emanet ol. Onur da kaybetmişiz. altmış dört askerlerine karşı kırk üç askerim. Bakalım neler yapacak. Göreceğiz abi. Şu tepeye doğru gelelim. Gel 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 canım tüfekçilerim, canım askerlerim. Heh, gel abi buraya. Gel canım kardeşim gel. Ve oturun, çömelin hadi. Çöm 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 çöm. Ama bir sıksanız keşke. Ben de atımla iniyorum, hadi bakayım. Şöyle emaneti çıkartacağım. Vurabiliyor muyuz acaba? Şöyle sniper. Sniper'la da buradan nasıl vurayım abi ben ya? Dal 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 abi. Heh, dağıttık onları. Siz saldırın yiğitler. Ben de atımla bir cesaret hapı yutacağım. Tamam mı? Onları bize doğru çekeceğim inşallah. Ağzıma yüzüme vurmazlarsa, atımla çok yavaşmış bu arada. Şöyle bir öne doğru gelseler. Gel gel gel, öne doğru gel, öne doğru gel. Gençler ben oyalıyorum onları. Siz yaklaşın hadi canlarım benim. Ben öleceğim büyük ihtimal. Kanım yerde kalmasın. Ulan var ya, beni burada çok kötü vururlar ha. Çekiyorum emaneti. Ulan! Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Dur dur dur, doldurayım doldurayım, neler yapacağım size, bekleyin. Bekle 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 bekle. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Çok kötü bilendim size, çok kötü bilendim. Ve tüm mermilerim bitti. Evet, tüm mermilerim bitti. Onlardan sadece bir ölüm mü? Ciddi misin sen? Adam geyikle gelmiş. Aa, düştü. Neler oluyor burada? Gençler. Yaklaş, bir tık daha yaklaş. Yaklaş yaklaş yaklaş. Bizimkiler düşüyor abi tek tek. Ben bu arada ölümleri kapattım. Ölüm gözükmesini. O yüzden gözükmüyor. Bir tık daha yaklaştıracağım abi ben. İlerle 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 ilerle. Bak yiğitlerim nasıl ölüyor ya. Canım kardeşlerim. Tamam, aldım mermiyi. Aldım mermiyi gençler. Çık, A K geliyor, A K geliyor, çık. Şöyle çömelelim. Lan dur lan. Lan mermiyi bitirdik.
Şöyle vurayım abi ben. Derken bir tane daha yerden alalım şeyi. Aa, geliyorlar bize gençler. Dikkat edin. Dikkat edin. Atlılarla mı da geliyor? Kimle geliyorlar? Gel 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 gel. Allahu Ekber kafadan. Hak'tan hediye bize. Okçuluk. Şey. Ne okçuluğu? Çık. Nasıl indirdim ama? Nasıl indirdim? Beylik tabancası da bize haktan hediye. Çık. Çık çık çık. Pat. E öldün. Elimden geldiği kadarıyla beylik tabancamla son mücadelemi vereceğim abi. Sana karşı da vereceğim kardeş. Evet, verdim mücadelemi. Şimdi ölme zamanımı. Süngüye geçtim. Süngüye geçtim. Elimden geleni yaptım abi. Tamam. Evet, güzel savaştı. Modda size bir üstün körü göstermiş oldum. İşte gördüğünüz gibi harita bildiğimiz Calradia haritası bin dokuz yüz yirmi üç yılında geçiyor. Alternatif bir dünya yaratmışlar. İkinci Dünya Savaşı dünyasını bin dokuz yüz yirmi üçe taşımaya çalışmışlar. Calradia dünyasına ça-, taşımaya çalışmışlar. Güzel, ben beğendim. Tabii ki eksikler var. Siz de indirmek isterseniz açıklama kısmında var. Dediğim gibi katıl tuşundan aşağıdan kanala üye olup destek olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Haydi. Haydi görüşürüz.